Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli bir yemek tarifiyle geldim. Bilenleriniz çoktur ama e, belki etli barbunya yapmak isteyen ama nasıl yapılır püf noktalarını bilmeyenler vardır diye güzel bir barbunya tarifiyle geldim. Şöyle geceden ıslattığım barbunyaları şöyle ocağa bol suyla alıyorum. Önce bir taşım kaynatıp şu e, renginin siyah olmaması için, barbunyaların daha beyaz olması için şöyle kaynatıyorum. Üzerinde kalkan hafif kabukları oluyor. Onları alıyorum ve şu köpüğünü de alıyorum. Bir taşım kaynattıktan sonra, bir taşım kaynatma süresi iki dakika falan arkadaşlar. Kaynattıktan sonra bakın şu şekilde kapkara bir suyu oluyor. Bu suyunu dökeceğiz ve güzel lezzetli bir barbunyamız olacak. Hemen ocağın altını kapatıyorum ve barbunyaların suyunu süzmek için şöyle süzgece boşaltıyorum. Yemeğimi yapmaya başlayacağım. Barbunyalar süzülürken iki yüz elli üç yüz gram kadar kuşbaşı eti ocağa alıyorum. Üzerine birazcık sıvı yağ gezdiriyorum. Etleri kavuruyorum. Et kullanmak istemeyenler, zeytinyağlı yapmak isteyenler varsa e, bu aşamada sadece soğan ve zeytinyağı kavurabilirler. Eğer etleriniz çok sert ise, böyle kavrulduğunda yumuşak olmayacaklarsa düdüklü tencere kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kavurduktan sonra biraz su ekleyip düdüklü tencerede yumuşayana kadar biraz bekletebilirsiniz. İyice kavrulduktan sonra bir baş büyükçe bir soğanı küp küp doğrayıp üzerine ekliyorum. Kuzu eti kullandığım için ben yumuşak olacak. O yüzden düdüklü tencere tercih etmedim. Dediğim gibi eğer etiniz sert olacaksa birazcık düdüklü tencerede etinizi haşlayabilirsiniz. Soğanlar da kavrulduktan sonra şöyle üç diş kadar sarımsağını ekliyorum. Sarımsak da şöyle bir tur bir kavrulduktan sonra salçasını ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı salçasını da ekliyorum. Biber veya domates salçası karışık kullanıyorum. Biber ve domates salçası karışık kullanıyorum. Ee, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası kullandım.
Şimdi salçayı da güzelce bir kavuralım bir dakika kadar. İyice bir kokusu çıksın. Kuru fasulye gibi çok lezzetli bir yemek oluyor. Hem barbunyanın vitamininden faydalanmış olacağız hem de e, o an evinizde kuru fasulye yoksa barbunyadan da güzel bir yemek yapabilirsiniz arkadaşlar. Genelde zeytinyağlısı tercih ediliyor ama bizim evde etli olanı daha çok seviliyor. Şimdi süzdürdüğüm barbunyaları da üzerine ekliyorum. Hafifçe bir karıştırdıktan sonra kaynar su ilavesi yapacağım. Salçasıyla, tuzuyla şöyle, daha tuzunu eklemedik. Salçasıyla, yağıyla şöyle bir özleşsin. Tuzunu da atalım bu aşamada. Şöyle damak zevkinize göre atabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı kadar attım ben. Herkesin e, tuz oranı farklı tabii ki. Üzerine de kaynar su ekliyorum. dört su bardağı kadar kaynar su yeterli gelebilir. E, piştikçe daha fazla çekebilir. Kaynar su elinizin altında olsun. İhtiyaç dahilinde yavaş yavaş eklemeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyorum ve barbunyalar yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi kenarda tencerede de bulgur pilavım var. Güzel bir bulgur pilavı yanına çok iyi gidiyor. Barbunyalar yavaş yavaş açılmış. Çok fazla dağılmasını tercih etmiyoruz. Bu aşamada şöyle bir tanesini alıp bakın, iyice pişmişse altını kapatın. Evet, birazcık dinlendirdikten sonra yemeğim servise hazır. Bakın, çok lezzetli, güzel bir yemek oluyor. Etli barbunya yemeğini de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Ee, mutlaka çok tercih edilmeyen bir yemek ol, olsa da mutfaka mutlaka <laughs> konuşamıyorum yine bugün. Mutfağınızda yer verin, en azından faydaları için. Ee, güzel, lezzetli bir yemek. Akşama ne pişirsem diye düşünenler için e, iyi bir fikir olacağını düşünüyorum. Şöyle suyundan da ekliyorum. Gerçekten lezzetli bir yemek oldu. Bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yemeğim nasıl olmuş? Sizler bu yemeği nasıl yapıyorsunuz? Fikirleriniz varsa bana yazabilirsiniz yorumlarda. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.